Bu ümmetin içinde bir alimdir İbn Teymiye. Ama bugün baktığınız zaman El-Kaide İbn Teymiye'ye dayanır. IŞİD, DAEŞ İbn Teymiye'ye dayanır. Şebab İbn Teymiye'ye dayanır. Diğer bütün anlayışlar İbn Teymiye'ye dayanırlar. Dolayısıyla İbn Teymiye'nin önünü açtığınız zaman yarın cami kapılarında Müslümanları tekfir eden insanları da bekleyeceksiniz.
Arkana devleti, rejimi, sistemi alarak hutbelere çıkıp öyle İbn Teymiye şuna buna oradan laf etmek çok kolay. Aç Rabbinin kitabını, Türkiye'deki rejimi ayakta tutan, sistemi ayakta tutan, onu akide edinmiş olan adamlar camiye gelip oturacaklar ve sen de onlara ey müminler diyeceksin. Kendini bir Rabbinin kitabında sorgula bakalım. Bırak İbn Teymiye'yi sorgulamayı. İbn Teymiye bu dava, Allah'ın kitabının ilmi, Resulullah'ın sünneti için hayatını ifna etti, fena etti. Ümmetin kurtuluşuna vesile olan bir alimdi. Bundan sonra konuşacaksın, alimdi, alimdi, muttakiydi, müfessirdi, tefsirdi, bilmediği ilim yoktu diyeceksin. Sonunda diyeceksin ama bu kadar ilme rağmen, bu kadar içtihada rağmen, bu kadar hadise rağmen Yunan dilini öğrenmek için Yunan felsefesini Yunanca öğrenmiş. Yahudi kaynaklarını, Tevrat'ı öğrenmek, batıllarını ortaya koymak için İbranice'yi öğrenmiş. Bu kadar zeki bir adam ama edepsizin tekiydi. Yakışıyor mu bu Türkiye'deki alimlere? Yakışıyor mu Türkiye'de insanları İslam'a ve dine çağıran insanların alimlerimiz hakkında bu sözleri sarf etmeleri? Ama söylüyoruz. Kimi razı etmek için? Allah'ı razı etmek için. Hı? Birilerini razı etmek için konuşuyoruz.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu.